Merhaba arkadaşlar, Yeni Merhaba Çocuğun sarısından devam ediyoruz. Her şeye ağlayan çocuk. Ali'nin en küçük kardeşi Hüseyin'di. Hüseyin daha okula başlamamıştı. Evin küçük çocuğu olduğu için çok seviliyordu. Anne ve babası her istediğini alıyorlardı. Hüseyin bir şey isteyince hemen olmasını istiyordu. Birazcık gecikince bağıra bağıra ağlıyordu. Geçen gün Hüseyin babasından kendisini parka götürmesini istedi. Babası işten gelmişti. Yorgundu, açtı. Bu arada televizyon haberlerini açmış izliyordu. Hüseyin, parka götür bizi, parka gidelim, parka, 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 hmm, ha, ee şeklinde ağlamaya başladı. Sürekli parka gidelim diyor ve ağlıyordu. Evdeki herkes biliyordu ki Hüseyin bıkmadan, usanmadan parka gidene kadar ağlayacaktı. Çünkü, çünkü ağlayarak isteklerine ulaşmaya alışmıştı. Babası Hüseyin'in ağlamalarına aldırış etmeyince sesini daha fazla yükseltip ağlayarak "Beni dinlemiyorsun. Bir şey söylüyorum. Neden dinlemiyorsun? Ha, ah, ah" şeklinde söylenmeye devam etti. Annesi Hüseyin'in bitmek bilmeyen ağlamalarını duyunca mutfaktan içeriye geldi. Hüseyin'e, "Oğlum niçin bu kadar ağlıyorsun? Park zamanı mı? Baban işten gelmiş, açtır. Hem daha dün parka gitmedik mi? Birazdan yemek yiyeceğiz. Bak akşam olmuş. Bu saatte parkta çocuklar kalmamış" dedi. Hüseyin ağlamaya devam etti. Ali Hüseyin'in yanına çağırdı ve "Hüseyin, eğer ağlamayı kesersen yarın okul kantininden sana sürpriz yumurta alacağım. Hem seninle oyun da oynarım" dedi. Hüseyin anne bu teklifin, bu teklifini duyunca sustu. Ağlamayı bıraktı. Cemal Bey durmadan ağlayan Hüseyin'in sustuğunu duyunca bir oh çekti ve Ali'yi yanına çağırarak "Aferin benim akıllı oğluma. Allah senden razı olsun. Bu çocuğu ne yapacağız? Her istediğini ağlayarak elde edeceğini düşündüğü için sürekli ağlamayı bir silah olarak kullanıyor" dedi. Ali, "Babacığım, bizim okulda rehber öğretmen var. Geçen gün sınıfımıza geldi. Bize kendini tanıttı. Okuldaki ve evdeki sorunlarımızı çözmek için geldiğini söyledi. Kimin bir sorunu varsa rehberlik odasına gelebileceğini söyledi. İstersen yarın rehber öğretmenim bu durumu anlatayım. Belki bir çözüm bulur" dedi. Cemal Bey, "Tamam oğlum. Rehber öğretmeni Hüseyin'in durumunu anlat. Bakalım ne diyecek" dedi. Sabah okulun ilk teneffüsünde Ali rehber öğretmenin odasına gitti. Rehber öğretmen, "Gel bakalım, sen Naim öğretmenin sınıfında değil miydin? Dün sizin sınıfa geldim değil mi?" dedim. Ali, "Evet öğretmenim, bir sorununuz varsa yanıma gelebilirsiniz demiştin. Ben de onun için geldim. Bizim ailece baş edemediğimiz bir sorunumuz var. Sizden yardım almak istedim." Rehber öğretmen, "Öyle mi? Anlat bakalım neymiş bu büyük sorun" dedi.
Ali, öğretmenim, Hüseyin adında henüz okula başlamamış bir kardeşim var. Her istediğini ağlayarak elde etmeye çalışıyor. Bu da annemi ve babamı çok zor duruma bırakabiliyor. Ben ise bunu çok üzülüyorum. Dün akşam da parka gidelim diye tutturdu. Babam, iş, babam işten yeni gelmiş, yorgun ve açtım. En son ben sana sürpriz yumurta alacağım diye onu susturum, susturabildim. Sizin de, sizin bize yardımcı olabileceğinizi babama söyledi. Babam, sen bir konuş. Eğer öğretmen bizimle görüşmek isterse Hüseyin'i de alıp öğretmenin yanına gideriz de, geliriz dedi. Rehber öğretmen, aferin Ali, iyi etmişsin. Yarın babam müsait olursa gelsin konuşalım dedi. Akşam sürpriz yumurta ile gelen, eve gelen Ali kapıyı Hüseyin açmıştı. Kapıyı açar açmaz hani sürpriz yumurtam diye sordu. Ali sürpriz yumurtayı uzattı. Hüseyin büyük bir sevinçle yumurtayı alıp açtı. Ali, baba rehber öğretmenle konuştum. Yarın sizi bekliyor dedi. Babası, tamam oğlum yarın giderim dedi. Sabah Ali ve Ali ile babası birlikte okula gittiler. Ali babasını rehber öğretmenin odasına götürdü. Ardından sınıfına geçti. Ders zili çalmasına rağmen Ali, bab- Ali Ali'nin babası ile rehber öğretmen halen konuşuyorlardı. İkinci zil çalınca Ali'nin babası okuldan ayrılmıştı. Ali rehber öğretmenin Hüseyin için ne dediğini çok merak ediyordu. Okulun dağına zil çalınca Ali sınıftan hızlı çıktı. Acaba Hüseyin her istediğini elde etmek için ağlamaktan vazgeçecek miydi? Rehber öğretmenin tüm tavsiyeleri fayda verecek miydi? Tüm bu soruların cevabını çok merak ediyordu. Ali eve varır vermez kapının zilini çaldı. Babası kapıyı açtı. Ali'yi kucaklayıp, kucaklayıp alnından öptü ve "Oğlum çok faydalı bir görüşme yaptık. Ben Hüseyin'e her şeyi ağlayarak istemeyi biz öğretmişiz. Hüseyin ağlayarak bir şey istediğinde biz de ona vermiş hemen biz de ona istediğini hemen vermişiz. Evin küçüğüdür deyip, evin küçüğüdür deyip şımartmışız. Bir dediğini iki etmemişiz. Rehber öğretmen bana dedi ki Hüseyin sizden bir şey alarak isterse o istediğini yerine getirmeyin. Ağlayarak bir şey elde edemeyeceğini öğrenmelidir. Bu konuda onu yönlendirin. İstediğini ağlamadan güzel bir şekilde söyleyerek elde edebileceğini görmelidir. Bir iki gün çok ağlayabilir ama yavaş yavaş ağlaması azalacaktır. Rehber öğretmen çocuk eğitimi ile ilgili bir saatten fazla çok önemli bilgiler verdi. Ali'nin babası şöyle devam etti. Ali'ciğim, rehber öğretmenin söylediklerini ailece uygulayalım. İnşallah Hüseyin düzelir. Biz de rahatlarız.